Merhaba, yepyeni bir bölümle karşınızdayım. E, bu bölümde neden mi bahsedeceğim? Valla biraz yorumlara ilişkin konuşmak istiyorum. Çünkü e, Çin bölümüme ilişkin yorumlardan bir tanesinde arkamdaki Mao heykelinden e, yola çıkıp benim Maocu diye tanımlayan bir arkadaşım var. Allah'tan daha ileri gitmiyor çünkü bahçemde bir savaş uçağı var. Ona bakıp da beni savaş pilotu falan da tanımlayabilirler. Ben gittim her yerlerden bir hatıra bulurum. Dedim ya, Çin'de e, Tiananmen yaşandığı zaman oradaydım. Orada bit pazarından o heykeli buldum, getirdim. Hatta o meşhur Kızıl Kitabı bile var bende. Ama bütün ülkelerden, yani bazılarından silah artıklarını, bazılarından heykeller, e, bütün bunları getirmek de çok zahmetli. Hele e, o, o uzak doğunun işlenmiş tahta heykelleri falan olağanüstü. E, bunların bir kısmı evime giren hırsız tarafından da çalınmıştı bir ara. Bizzat yaşadığım dönem de var benim orada. Ben çünkü uzak doğuyu dediğim zaman salt bir Çin değil, bütün uzak doğuyu dolaştım. Orta Asya'ya dolaştım. Başka bölümlerde bahsedeceğim inşallah. İzimlerin nelere, nelere mal olduğunu İkinci Dünya Savaşı'ndan biliyoruz. E, o yüzden ben Mustafa Kemal Atatürk'ümüzün bize vaat ettiği o ileriye dönük çağdaş, demokratik ama tam anlamıyla demokratik, tam anlamıyla hukuk devleti olan laik Türkiye'nin bir evladıyım. Birincisi Türk olmaktan gurur duyuyorum. E, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmaktan gurur duyuyorum. Ocu bucu değilim. Ben çok şükür insanım. İnsan olmaktan da gurur duyuyorum. Çünkü gittiğim yerlerde insanlık dışı davranışlara da tanık oldum. Vicdan derim çok zaman zaman konuşmalarımda. Vicdansızlığın veya vicdanlı olmanın ne demek olduğunu bir başka bölümde anlatacağım ama normalde bizi ne yazık ki yetiştiren biraz algılarımız ve salgılarımız, biraz da imgeler ve simgeler. Çocukluk yaşta bizi etkileyen şeyler. Yani bazı el hareketleri, bazı bakışlar, bazı yönlendirmeler insanların hayatlarına da mal olabiliyor. Bütün bunlara tanıklıklarım var. Size anlatacağım bütün bunları. Şimdi bütün bunlar imgeler, simgeler hikayesine geliyor ama benim ne olduğumu soracak olursanız ben vallahi insanım öncelikle, onu söyleyeyim. Dünyadaki bütün ülkelerin ulusal kahramanları benim için değerli. Kendi uluslarına getirdikleri olumlu gelişimlerle. E, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyım, Türk'üm, e, Anadolu insanıyım. E, Mustafa Kemal Atatürk, ondan önce hayran olduğum çok Osmanlı Sultanı da var. İyi şeyler yapmış doğru insanların doğru eylemlerini sorgularım, e, yargılamam, o bana düşmez. Ama kötü şeyler yapanları da söylerim. Size bir gençlik anımı anlatmak istiyorum. Siirtliyim, ailem karışık. Yani Kürtlük de var, Araplık da var, Türklük de var. Rahmetli Ara Ustam'ın dediği gibi Japonluk bile vardır mutlaka diyorum. Çocukluk, ergenlik dönemim geçtiğim anda ailem benim bir taraf mütedeyyin, yani muhafazakar, diğer taraf solun bütün fraksiyonlarını içinde barındıran evrensel bir anlayışa sahip. Bazı kuzenlerim Maocu. Bazıları Sovyetler Birliği Komünist Partisi'nin programlarını benimsiyor. Bazıları da babam dahil olmak üzere E, Cumhuriyet Halk Partili. Kararsız dönemim, on yedi on sekiz yaşlarındayım. Gazeteciliğe yeni başlamışım. Rahmetli arkadaşım Savaş Ay benim hem omuzdaşım hem yoldaşım. Çünkü ikimiz de gazeteciliğin evrensel yapılmasına inanmış insanlarız. Ama ciddi de bir baskı var. Savaş Ay o dönemde birkaç arkadaşının etkisiyle, etkilemesiyle okuduğu bir kitap, Felsefenin Temel İlkeleri, direkt olarak böyle Mao'nun e, meşhur o kültür devrimi öncesi uzun yürüyüşle başlayan sürecinin işte köylülükten başlayan bir devrim e, teziyle e, sempatik buluyor. Tam e, olarak böyle inandığını söyleyemem çünkü o da sorguluyor. Arkadaşlarımız bizi ikna etmeye çalışıyorlar. Ben de açıkçası dedim ya, ailem içinde çok farklı fikirler e, mücadele ederken bazıları küslükleriyle, bazıları tepkileriyle, bazen öfkeye dönüşmüş o tepkiler. Zaten yetmişli yıllar bunu barındırıyor Türkiye'de. Neye inanacağım bilemiyorum. Yani bize gerçek Türkiye Cumhuriyetimizin veya Anadolu'nun veya Trakya'nın ihtiyacı olan bir izin değil. Daha çağdaş, daha modern, daha özgür, daha üretken bir Türkiye'den bahsediyorum. Bize bunlarla ilgili yol gösterici programlar lazımken niye ithal felsefelere, görüşlere, ideolojilere ihtiyaç duyuyoruz? Bunu sorguluyorum. Savaş'ın evine çok sık gidiyorum Vatan Caddesi'nde. Tam böyle Luna Park'ın karşısında. Orada bir acenta. Acenta, yani bir turizm acentası. Köstence civarında Mamaya isminde bir köyde Anna Aslan isminde bir fizyoterapistin e, kamplarına yolculuk yapıyor. Ben gitmedim çünkü yola çıkış nedenim o kampa gitmekti ama biraz böyle çocuk su kurnazlıkla bir taşla kaç kuş vururum hikayesi. O yolculuğun fiyatını sordum. Çok ucuz geldi. Yani o günlerde Amerikan pazarında çalışıyordum. Neredeyse bir aylık maaşımla e, iki tur alabilecek pozisyondaydım. E, girdim, işte parayı yatırdım. dört yüz lira gibi bir rakamdı. E, birdenbire şey sevindi e, oradaki e, turun en genç üyesi olmamdan ötürü. O seni gidi seni dedi Mamaya'daki çıplaklar kampına gidiyorsun galiba. Başladı mı zamparalığın dedi bana böyle. <laughs> Bana bileti satan kişi. Tabii ben on yedi yaşındayım daha, yani yüzüm kızarmış. Yani on bir on bir maç yapan tüylerim <laughs> e, söz konusu sakal yerine. Evet ben dedim meraklıyım dedim ama sizden bir ricam var. Şu turu ben on beş günlük alırsam önce Bulgaristan'da inip sonradan sizin ikinci veya bir başka arabanızla Köstence'ye gelebilir miyim dedim. E niye olmasın dedi. Peki nasıl, ne yapacaksın dedi. Ya ben dedim biraz meraklıyım. Yaşamı gözlemek istiyorum dedim. İyi dedi. Bana işte hafta içinde otobüslerin e, Köstence'de, Burgaz'da, e, Mayama, Mamaya'da ki iniş kalkış saatlerine ve otogarların ismini verdi. Buradan atladım, önce Bulgaristan'a gittim. Tabii ki orada bulunduğum sırada duyduklarım, yaptığım araştırmalarla ortaya çıkan bir şey.
O dönemin Doğu bloku diye tanımladığımız Bulgaristan'dan Romanya'ya başlayıp Sovyetler Birliği'ne kadar uzanan o coğrafyada bizim buradan ciddi bir e, kadın ve erkek giysisi trafiği yapılıyor. Peki bu giysiler ne? Birincisi iç çamaşırlar, ikincisi blue jean pantolon, Türkiye'de dokunuyor. Üçüncüsü mayo ve tişörtler. Bu işin uzmanıyım çünkü Amerikan pazarında çalışıyorum, Tophane'de. Rahmetli Celal Yıldız'ın e, yirmi bir numaralı mağazasında. E bunları zaten ben nereden alınacağını, kaça alınacağını biliyorum. O harçlığımla artan ikinci paramla iki bavul dolusu kadın iç çamaşırı, mayo, tişört ve jean pantolonu koydum. Kırklareli'mizin en uç noktası İğneada'dan hemen sonraki Dereköy çıkış kapısından geçtik Bulgaristan'a. Sonra Burgaz'a geldik. Burgaz'da indiğimizde garip sanki bizi bekleyenler vardı. Otobüs fulldü. Çoğunluğu işte Anna Aslan'a gitmek üzere yola çıkmıştı ama o arada bir genç kız bana öğretmen olduğunu söylemişti. O çat pat İngilizcesiyle, benim de anlayacağım İngilizceyle. Bana şey dedi, çantanda ne var dedi. Siz ne istiyorsunuz deyince iç çamaşırı var mı dedi. Var dedim. O zaman benim eve gidelim dedi. Sonra evine gittik. İlk kez bir sosyal konut evine girdim. Hani Burgaz'da. Çantamı açtı. Aa dedi, sen burada kal dedi. Ee, niye dedim. E, ben seni gezdiririm dedi. Nereye istiyorsan götürürüm. Gerçekten mi dedim. Ben dedim sonradan Roma'ya gideceğim. Ben seni her yere götürürüm dedi. Çantayı açtık, seçti. Yani blue jean pantolonları bıraktı birkaç tanesine. Mayolar dahil aldı. Ee, bir oda, bir salon, küçük bir salon. Bir bölümünde ben hiç unutmam. E, kitchenette dediğimiz küçücük bir mutfakçık. E, böyle güzel küçücük bir evcik, yani kırk kırk beş metrekarelik bir apartman dairesi düşünün. Kırık İngilizcesiyle anlaşıyoruz. Beni aldı, gezdirmeye başladı. Bir gün Sofya'ya gittik. Bayağı ciddi bir mesafe. Ardından böyle tam köylük bölgelerden geçtik. Gittiğimiz yerlerde tanıdıkların evlerinde kalıyoruz. Onlara hediyeleri veriyor. Ama hayatımdaki en ilginç anı söyleyeyim size. Beni Burgaz'da kapalı bir yüzme havuzuna götürdü. Yani ısıtılmış suyu olan bir yüzme havuzundan bahsediyorum. Buraya girerken benim mayolardan bir tanesini kendisi seçti. Çünkü şortla girilmiyormuş o havuzlara. Bunları yeni öğrendim. Şimdi o dönemin Bulgaristan'ıyla Türkiye'yi kıyaslama yaparsak bizim İstanbul'da bile kapalı ısıtmalı yüzme havuzu sayısı sınırlı. Ben hayatım boyunca o döneme kadar kapalı yüzme havuzu görmediğim gibi yüzmedim de. Ben Botan Nehri'nde yüzme öğrenmiş. Boğaz'da çocukluk sırasında Boğaz'ı birkaç kez geçme girişiminde bulunmuş bir insanım. Hatta yüzüşümün stili bile Doğulları anımsatır. Çünkü biz o akıntının fazla olması nedeniyle böyle elimizle suyu iteriz. Onu da başka bir bölümde anlatacağım. Hayat kurtaran bir yüzme stili. Unutmayın. Bir grup öğrenci geldi. Havuz olimpik stil. İkiye bölündü.
Bir tramplen getirildi. Bayağı tramplen, böyle altında tekerlekleri olan ve öğrencilere tramplen dersi verildi. Yani en üstte getirilmiş tramplenden neredeyse iki metreden falan suya atlamaları istendi. O süre içinde biraz şişmanca bir çocuk ders dışında tutuluyordu. İlginçtir. Ben de işte doğuştan bazı sorunlarım olduğu için işte X bacaklarım, e, yürüme sorunum, işte akciğer yetersizliğim, hiçbir zaman beden eğitimine giremedim. Hep arkadaşlarımı izlerdim. Ah benim gibi bahtsız bir çocuk diye düşünürken çocukların tramplenden atlayışları bittikten sonra o tramplen havuz seviyesine indirildi. O çocuk arkadaşları tarafından alkışlarla tramplene çıkarıldı. Bir değil, iki değil, dört beş atlayışla zirveye kadar alkışlar eşliğinde çocuk tramplen dersi aldı ve başardı. Eğitimin ne olduğunu orada gördüğümde hakikaten o eski Sovyet sisteminin hiç de anlatıldığı gibi robot değil, ciddi bir eğitim sistemini uyguladığını biliyoruz. Çünkü zaten o dönemlerde olimpiyatlarda altın madalyaları bizim o aşağı gördüğümüz Bulgaristan, Romanya ve Sovyetler Birliği ülkeleri alıyordu. Yani denizi olmayan yerler yüzme şampiyonu yetiştiriyordu bu coğrafyada. İşte eğitim ne kadar önemli. Eğitimde adalet ne kadar önemli. Egalite der Fransızlar. Fraternité, liberté. Yani üç tane olmazsa olmazı demokrasinin. E burada egalite yok, eşitlik yok. Bizde eğitimin standardının evrensel, çağdaş hale getirilmesi lazım. Ben kendim yaşadığım için söylüyorum. Peki diyeceksiniz ki Bulgaristan'da Burgaz'dan sonra ne yaptın? Valla eğitimi sevdim ama yokluk. Yokluk dediğim bazı ürünlerin olmayışı. Niye diye sordum. Hakikaten süpermarketlere gittim böyle. Yiyecekler evet. Yani o zamanlar böyle kokusundan pek hoşlanmadığım sosis türü şeyler, etler, balıklar. Sonuçta bunlar protein. Rahat ulaşılıyor. Kaşkaval diye bir peynirleri var. Bizim gerçek anlamdaki kaşar peynirimizin gerçeği diyeceğim. Çünkü aldığınız zaman hakikaten böyle muhteşem bir lezzet. Onu bir de orada ilk kez pane olarak yemiştim. Böyle dışı çıtır çıtır, içinden peynirin aktı. Artı bütün sakatat türleri. Yani işkembe çorbasının en güzellerini o bölgede içmiştim. Çorbalar çok, yani kış olduğu için bir de çorba kültürü vardı. Ekmekleri olağanüstündü ama vitrinlere baktığınız zaman ürün azı, azlığı, bir de kaba ürünler. Yani bunun ilk örneğini araçlarda görüyorsunuz. Sonraki yıllarda bindiğim Sovyet üretimi uçaklarda e, alüminyumlarını kontrol ettiğimde biraz meraklıyım. Daha kalın, daha koyu renkli, daha böyle parlak olmayan e, mat bir alüminyumdan yapıldığını görüyordum. Evet, bir kabalık vardı ama Ar-Ge, inovasyon dediğimiz şeylerde Çok iyi bir eğitimin sonucunu elde ettiklerini gözle görebiliyoruz. Unutmayalım, bin dokuz yüz on birde, bin dokuz yüz on birde çekilmiş bir kartpostal var. Bakın içinde Edirne'mizin işgal süresi içinde Bulgarlar tarafından getirilmiş bir Zeppelin var ve Zeppelin'e yapılan hangar inşaatı. Bugün yolu Edirne'ye gidenler o Zeppelin hangarını görebilirler. Ben yıllar önce oranın bir havacılık merkezi olması hayalini kurmuştum. Peki filmlerim ne oldu deseniz o döneme ilişkin hepsini ben kaybettim. Nerede diyeceksiniz? Korkumdan kaybettim. O dönemde Türkiye dışında Sovyet sistemi içindeki ülkelere yapılan ziyaretler ne yazık ki ileriki dönemlerde başına dert olabiliyor diye bir takım düşünceler belirmişti. Ben de o yasaklı kitaplarımla beraber o fotoğrafları o dönem kaybettim. Yani yetmişli yıllar çok özel bir dönemdi. Yani Boğaz'dan geçen gemilere bile bakmanın suç olduğu dönemden bahsediyorum. O döneme ilişkin fotoğraflarım yok. Yani Bulgaristan, Romanya fotoğraflarım yok. Sonraki yıllar tabii ki çekmiştim ama o iki ülke sosyalizmle tanışmamda bana fırsatı verdi. Döndüğümde kararımı vermiştim. Evet, e, ben niye Bulgaristan ve Romanya'ya gittim? Açıkçası yakın çevremde kuzenlerimin ilgi duyduğu alanlar ve onların getirdikleri yorumlar benim de ilgimi çekiyordu. Ama ne kadarı gerçekti? Ya bütün dedim ya, bazı şeylerin gerçek olmadığını ben de biliyordum. Çünkü insan hakları ihlalleri e, Sovyetler Birliği'nde de yaşanıyordu. Ona e, yani demir perde diye tanımladığımız o Doğu bloku içinde buna dair inanılmaz haberler dönüyordu. İşte yerinde görmek amaçlı gazeteciliği başlangıcında olan bir genç olarak yaptım ama, ama ekonomileri, yani niye bu insanlar e, yurt dışından gelen otobüsleri dört gözle bekliyorlar? Demek ki ekonomilerinde bir takım şeyler, bir gelir adaletsizliği, belki bir parti kayırmacılığı söz konusu. Bir pazara gittiğinizde gördüğünüz renkler, ürünler bambaşka. Hele birkaç yıl sonra Avrupa'ya yapmış olduğum seyahatlerde gördüğüm e, o bolluk, demek ki Sovyetler Birliği'nin ekonomi olarak getirdiği sınırlamalar insan hayatını da olumsuz etkilediği için sosyalist sistem uzun bir süre ne Sovyetlerin kendisinde ne de ona bağlı e, onun e, etkisi altında kalan ülkelerde olumlu sonuçlar getirmedi. Yani çeşitlilik önemli. E bütün bunlar sınırlamalara tabi tutulursa işte o dönemde benim o sosyalist sistem içinde e, bir alışveriş merkezinde ilk karşılaştığım sana sunulanın dışında bir seçme hakkın olmayışı. E bu her yerde olağan. Pişmanlık duymuyorum. Çünkü gariptir.
bin dokuz yüz seksen darbesine birebir tanık oldum. Onu da özellikle bir gün yapacağım. bin dokuz yüz seksen darbesi benim için çok ciddi bir örnek. Çünkü bin dokuz yüz seksen yılına kadar sol çevrede aşırı böyle militanlık yapan yakın akrabalarım olsun, arkadaşlarım olsun, hiçbirinin Sovyet sistemi içindeki Doğu blokundaki ülkelere gitmeyip Avrupa'ya sığındıklarını biliyorum. Aynı şey e, benim böyle aşırı mütedeyyin olan e, yine yakınlarım için de geçerli. Hiçbiri ne Afganistan'a gitti ne, ne de Suudi Arabistan'a gidip orada yaşamaya devam etti. Hepsinin de gönlünde bir Avrupa yatıyor. Niye derseniz? Özgürlük. Bir cumhuriyetin çocuğuyum ben. E, benim için cumhuriyet olmazsa olmaz kurallarıyla var olsun. Demokrasi olmazsa olmaz kurallarıyla bütün herkes için olsun. Umarım bu videoda benim dünya görüşümü anlamışsınızdır. Ben insanım. Bir başka bölümde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalınız.